Onlar nerede geliyorlar? Yürüyün siz.
Şimdi yani
Şöyle alalım. Biraz geri de gidebilirsin.
Türk'üm! Türk'üm! Doğruyum! Doğruyum! Çalışkanım! Çalışkanım! İlkem! İlkem! Küçüklerimi korumak! Küçüklerimi korumak! Büyüklerimi korumak! Büyüklerimi korumak! Yurduma! Milletime!
Yılmaz.
Gelelim. Hani içeriği falan da. Aynen.
Evet, aslanlar geliyor. Fotoğraf çekiniyorsanız şu aslan boş.
Elim verip şeye bak. Ekmek aslanı abi. Yok.
Hangi aslanı istiyorsanız orada modeli
Dedem ağladı falan gökdenizi görünce.
Tabii ağlar ya.
Abi çok gurur verici ya. Ama gerçekten hani tamam şey ikinci torunu hani ilk torunu
Şuraya gel. Yılmaz. Ben seni orada çekeyim.
Aslanı çekiyorum şu an. Şu an aslanı çekiyorum. Evet, şimdi Özgür'ü çekiyorum. Vekil seni çekiyorum.
Ben de çekeni çekeyim.
Teşekkürler. Hadi Özgür, sıra sende. Bir saniye. Değiştir konuyu. Öyle çek. Abi sen de geç. Bak görevli geliyor. Bak. Cep telefonunu indir ama ya. Seni çekiyor. Abi cep telefonun olmuyor. Öyle olmuyor. Pozunu değiştir. Çekmeyecek, yanında duracak. Ne fark ediyor? Aynı bir
Beyefendi basamakların altına geçiyor.
Arslan da böyle
Ha, yok da şey yapmayacağım, spor yapacağım dedi Can. Herhalde annemlerle gelecek.